Söz Sizde ekibi olarak Ürgüp'teyiz. kırk dokuzuncu Uluslararası Bağ Bozumu ve Balon Festivali'ne geldik. Bu etkinliklerin ilk gününde bugün Niran Ünsal sahne alacak. Gelin bu vatandaşların heyecanını hep birlikte ortak olalım. Öncelikle merhabalar, sizi bir kısaca tanıyabilir miyiz? Nereden geliyorsunuz?
Ee, ben aslen Adanalıyım ama Ürgüp'te yaşıyorum. Ee, iki sene önce de böyle bir program olmuştu. Yine geliyorum. Tabii zevkle yani. Buralıyım.
Peki etkinlikleri nasıl buldunuz bugünkü?
Ya çok güzel yani zaten e, <laughs> müthiş yani her şey. Çok güzel. Balonlar bir yandan, bağ bozumu ayrıyeten, konserler çok güzel yani.
Peki bildiğiniz üzere birazdan Niran Ünsal sahne alacak. Ee, neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz bu konuda?
Çok heyecanlıyım yani. Konserlere de her türlü konsere de gelmeye çalışıyorum. Çok mutluyum yani.
Peki teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Merhabalar, e, nereden geliyorsunuz?
Ürgüp'teyiz, buralıyız, yerlisiyiz Ürgüp'ün. Ee,
Peki daha önceki etkinliklere de katılmış mıydınız?
her yıl, her yıl bu eğlenceyi kaçırmadan katılıyoruz.
Peki nasıl buldunuz festivali? Memnun kaldınız mı?
Ee, festival çok güzel. Hem Ürgüp'ün tanıtımı için hem de e, bu pandemi döneminde bir moral açısından çok güzel bir geçiyor bizce. Çok memnunuz yani. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu organizasyonu düzenleyen balon firmalarından, katkıda bulunan sponsorlardan çok teşekkür ederiz. Halkı motive ediyorlar. Ürgüp'ü en iyi şekilde tanıtıp e, daha farklı yerlerde temsil edilmesine sebep oluyorlar. O yüzden çok memnunuz.
Güzel. Bildiğiniz üzere üç gün boyunca etkinlikler devam edecek. Aynı zamanda konserler de devam ediyor. İlk olarak bu gece Niran Ünsal sahne alacak. Bu konuda neler hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Atmosfer nasıl sizce?
Aile boyu gördüğünüz gibi eğlenmeye geldik. Ee, çok güzel, ortam çok iyi, ee, herkes neşeli. Yani çok iyi. Aile boyu mutlu ve e, heyecanlıyız. Biz de izlemek için geldik.
Peki çok teşekkür ederiz.
Yani şimdiye kadar uzun zamandır koronadan dolayı bu şekilde etkinlikler olmadığı için yani bu çarşıdaki kalabalık dahi insanı mutlu etmeye yetiyor. Çocukların sevinci, biz daha yeni giriyoruz şu anda ve e, yani bunu görmek dahi içerideki e, etkinliğin, güzelliğin, profesyonelliğin bir göstergesi. Hani girip çıkmadığımız halde belli yani nasıl bir etkinlik oldu.
Peki teşekkür ederiz. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Her yıl böyle balon festivalleri oluyor ve benzeri koşular falan oluyor. Her yıl bunlara katılıyoruz. Çok eğlenceli geçiyor yıllarımız.
Ee, öncelikle merhabalar. Nereden geliyorsunuz etkinliğe?
Almanya'dan, Stuttgart. Evet, buraya geldik. Bakıyorum ailemle bekliyorlar zaten içeride.
Peki etkinliği nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Atmosfer nasıl?
Çok güzel hem de. Yani müzik şanlı, her taraf güzel güzel. Yani davet edici. Daha doğrusu çok güzel.
Peki festivaller önümüzdeki yıllarda devam ederse tekrardan gelmeyi düşünür müsünüz?
Tabii ki. Neden olmasın yani. Her zaman bekleriz.
Merhabalar, Ürgüp'te mi yaşıyorsunuz?
Hayır, Kayseri'de yaşıyorum. Ee, K M K Kayseri Motosiklet Sporları Kulübü Başkanıyım. Hem Balon Festivali için geldim, hem Bağ Bozumu Festivali için güzel bir organizasyon olduğunu düşündüm. Artı e, arkadaşım girişimci bir arkadaş, hem de kendisi de eski motorcu. E, Microlight getirmiş, Kapadokya'ya böyle bir şey kazandırmış. Hem onu tebrik etmek için hem festivalinizi gezmek için geldim.
Çok güzel. Peki festivali nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Çok güzel. E, keşke e, daha fazla devam etse yani. İki günle veya üç günle sınırlamasa. Çünkü e, şu pandemi döneminde gerçekten böyle sosyal etkinliklere halkımız aç kaldı. E, Kapadokya halkı da zaten e, turizm bölgesi. Buraya gelenler için de güzel bir etkinlik olur. Yerel halk için de güzel bir etkinlik olur. Ben yakın yerden geldim ama uzak yerden gelenlerin de beğeneceğini düşünüyorum yani. Gayet güzel bir festival hazırlanmış.
Peki önümüzdeki yıllarda da festival devam ederse yeniden katılım sağlamayı düşünür müsünüz?
Elbette ki e, yani sosyal etkinlikleri zaten e, aç bir toplumuz. Bu, bu konuda zaten bu yerel yönetimi tebrik ediyorum. Böyle güzel etkinlikler, böyle güzel festivaller kazandırdığı için yöre halkına. Artı e, bizlere de yani yakın olduğu için gelebiliyoruz. Dışarıdan gelenlerin de e, eminim çok memnun kalacaktır. Balon zaten buranın ayrı bir kültürü, ayrı bir simgesi. E, e, malum üzümü de çok meşhur. <laughs> Bundan dolayı e, güzel bir festival düzenlemişler. Tebrik ediyorum yani yerel yönetimi.
Nereden katılıyorsunuz acaba festivale?
Ürgüplüyüz biz, buralıyız. Ee, buradan katılıyoruz.
Peki geçtiğimiz yıllarda da düzenli olarak katılım sağlıyor muydunuz?
Evet, katılım sağladık. En son zaten geçen sene olmamıştı, bir önceki sene olmuştu. Katılım sağlamıştık.
Peki nasıl buluyorsunuz festivali?
Ee, ben Ürgüp için e, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hem tanıtım açısından e, hem de bizim eğlenmemiz açısından güzel buluyorum.
E, bildiğiniz üzere şu an etkinlikler üç gün devam edecek. Bugün de ilk başlangıcı Niran Ünsal sahne alacak. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce atmosfer nasıl?
E, atmosferi göreceğiz ama dışarıdan çok güzel görünüyor. E, eğleneceğimizi düşünüyorum.
Ürgüp'te mi yaşıyorsunuz?
Evet, buralıyız. Buraya yerleştik. Çok güzel, burayı seviyoruz.
Peki daha önceki yıllarda da festivallere katılmış mıydınız?
Evet, geçen sene de katı, bir önceki sene de olmuştu, gene katılmıştık. Çok güzeldi, çok güzel bir etkinlik.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza da.
E, bildiğiniz üzere üç gün boyunca etkinlikler devam edecek ve bugün ilk başlangıç olarak Niran Ünsal sahne alacak. Bu şu an dışarıdan baktığınızda nasıl bir atmosfer var sizce? Nasıl, beğeniyor musunuz şu an?
Evet, çok güzel. Böyle bir etkinliği her sene bekliyoruz. Evet, bütün sanatçılarımızı da bekliyoruz buraya.
Merhabalar, e, festivale nereden katılıyorsunuz?
Ürgüp'ten.
Ürgüp'ten katılıyoruz.
Peki festivali nasıl buldunuz?
Çok güzel. Belediye başkanımıza buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki var diyoruz.
Aynen.
Bildiğiniz üzere üç gün boyunca etkinlikler sürekli olarak devam edecek ve bugün ilk başlangıç olarak bu akşam Niran Ünsal sahne alacak. Şu an dışarıdan içeriye baktığınız zaman sizce nasıl bir atmosfer var? Nasıl hissediyorsunuz?
Harika bir atmosfer.
Harikanın ötesi yani, o kadar.
Peki Ürgüp'te mi yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum.
Peki festivali nasıl buldunuz?
Gayet güzel.
Peki geçtiğimiz yıllarda da biliyorsunuz düzenli olarak yapılıyor festival. Daha önce de katılım sağlamış mıydınız?
Evet, daha önce de katıldım. Şu an daha güzel görüyorum.
Bildiğiniz üzere bu akşam Niran Ünsal sahne alacak ve etkinlikler üç gün boyunca devam edecek. Şu an dışarıdan baktığınız zaman atmosferi nasıl buluyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Önceki senelere göre daha güzel, daha eğlenceli, daha aktif buluyorum. Şu anda çocuktan dolayı erken çıkış yapmak zorundayım. Üzgünüm bu yüzden. Ama gayet eğlenceli, herkese mutlu.
Festivale nereden katılıyorsunuz?
Kahramanmaraş'tan.
Peki festival için mi geldiniz?
Yok, hayır. Gezmeye geldik.
Peki festivali nasıl buldunuz?
Yani güzel, atmosferi güzel.
Bildiğiniz üzere festivaller üç gün boyunca devam edecek ve bu akşam ilk olarak Niran Ünsal sahne alacak. Ee, dışarıdan baktığınız zaman içerideki atmosfer sizce nasıl? Size nasıl duygular uyandırıyor?
Yani bence güzel.
Gayet güzel.
Gayet güzel, <laughs> aynen.
Peki etkinlikler önümüzdeki yıllarda da devam edecek. Önümüzdeki yıllarda da katılmaya tekrardan düşünür müsünüz?
Evet. Olabilir, aynen.
Merhabalar, Ürgüp'te mi yaşıyorsunuz?
Evet, Ürgüp'te yaşıyorum.
Peki e, bu bağ bozumu festivallerine düzenli olarak katılıyor musunuz?
Evet, düzenli olarak katılıyoruz. Her sene çok da zevk alıyoruz. Güzel oluyor. Ürgüp'ümüz zaten güzel.
Biz de C T Haber ekibi olarak Söz Sizde ekibiyle bugün e, vatandaşların nabzını tutmak için konsere geldik. Sorular soruyoruz ve sizden yanıtları vatandaşlarımıza aktarıyoruz. Bildiğiniz üzere bugün Niran Ünsal konseri var. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Kendisini yakından takip eder, dinler misiniz? Şarkılarını sever misiniz?
Niran Ünsal'ı zaten çok seviyoruz. Onun için geldik zaten, dinlemek için. Herkese iyi dinlemeler diliyoruz. Sizlere de iyi eğlenceler diliyoruz. Teşekkür ederiz Ürgüp'e gelip bizi böyle bir organizeye katıldığınız için size. Size çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah oğlum da bu şeyleri görmek istiyorum, oğlumu da. Sizin gibi.
İnşallah.
Bir anı saklar bu yolda. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder? Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Boynumu eğmem kimseye.